Herkese merhabalar. Bugün Başkanın Çardağı'na gidiyoruz. Rota bize biraz uzak gibi görünse de aslında çok uzak değil. Tarsus'a yaklaşık iki buçuk saat uzaklıkta. Adana'nın Aladağlar bölgesinde bayağı bir yukarı çıkmak gerekiyor tabi. Otobandan girdik. Artık yolumuz açık olsun diyelim. Evet, videoyu atlamadan izleyin. Bakalım ne sürprizler bekliyor yolda bizi. Hadi gidelim, devam edelim.
I never really know what's going on.
Evet, Adana gişelerine ulaştık. Şimdi buradan çıkacağız. Ee, bir beş dakika ileriden Karahisar yol ayrımından ayrılıp yukarı doğru döneceğiz. Navigasyon bu şekilde gösteriyor. Bakalım, devam edelim.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start.
Kolay gelsin gençler. Efendim? Efendim? Vallahi ben bile bilmiyorum.
Here we go.
Evet, Ceritler Köyü'nün girişine geldik. Şimdi buradan Meydan Yaylası'na yol ayrımı var. Buradan ayrılıyoruz. Başkanın çardağı tabelası da bizleri karşılıyor. Muhtemelen yol boyunca tabelalar eksik değildir. Ayrıca yol burada asfalt bitti. Stabilizeye girdik. Bakalım. Şimdilik güzel görünüyor. Kötü olduğunu da düşünmüyorum çünkü işlek bir yol. Hadi devam edelim.
I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on.
And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you
İşte gelmiş bulunuyoruz başkanın çardağına. Muhtemelen burası. Selamünaleyküm. Oy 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 oy, manzaraya bak. Motosikletimiz fan açtı, soğuya dursun. Şöyle bir çevreye bakalım mı? Oy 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 oy, şuralara bak. Süper. İşte çardak. Hadi bir gezelim bakalım neresiymiş neymiş. Evet, rotayı tamamladık. Başkanın terasına, başkanın köşküne, çardağına, bilmiyorum. Başkanın çardağı diye geçiyor. Geldik. Çok güzel bir yer. Manzara efsane. Kolay gelsin.
Merhaba abi.
Merhabalar. İsim ne?
Hasan abi.
Hasan, memnun oldum. Galiba buranın işletmecisiniz.
Evet.
Merak ettiğim bir soru var ya. Başkan diyoruz ya. Başkanımız ne başkan?
Aladağ Belediyesi Başkanı.
Ha öyle mi? Aladağ Belediye Başkanıymış. Başkanımızın çardağı dediğimiz yer. Eyvallah. Evet, çardağa gelmiş bulunuyoruz. Manzara efsane. Şimdi biz biraz ters vakitte geldik galiba. Oy, şuraya bak arkadaş. Muhtemelen akşam şimdi güneş batma saatine yaklaşıyor. O yüzden çok net göremiyoruz ama gündüz daha nettir buralar. Yalnız çok yüksekteyiz ya. Bayağı yüksekteyiz. Başkanımız da sağ olsun güzel teras yapmış. Şimdi bir de içeriği görelim mi? Zaten en çok içeriği görüyoruz herhalde. Sosyal medyadan.
Baba, üst kata çıkabilir miyim? Üst kata çıkabilir miyim?
Galiba müsait, şöyle baksak. Çok da kirletmeyelim ayakkabımızla.
Ha gel öyle mi? Sonra çıkacağız.
Ayakkabıyı çıkaralım.
Durun öyle.
Manzaraya bakacağım. Baba.
Şimdi bu arada abimiz Pozantılıydın değil mi abi?
Pozantı Kamışlıyım.
Aynen. Memnun oldum.
Karşıda gördüğümüz dağlar Aladağlar, Demirkazık, Loruk zirvesi var.
Tanıtacak. Evet.
Demirkazık zirvesi var. Sol tarafta da Karanfil Dağları var. Böyle uzayıp gidiyor dağlar biliyorsunuz.
Manzara çok açık.
Manzara harika.
Ama sizin dediğiniz gibi gündüz saati olsa çok daha güzel görünecek gibi görünüyor.
Sabah saatleri olsa daha net bir güzel görüntü alabilirdiniz.
Ha, isim neydi abicim?
Mustafa abim.
Mustafa abi, memnun oldum. Salih ben de.
Ben de memnun oldum.
Sen bir duygu düşünce aktar bakalım. Nasıl bir yer sence?
Ee, bence çok güzel. Ee, camı ayrı, evi ayrı, tam böyle yaşanacak bir yer.
Değil mi?
Ayrıca böyle doğal ortam.
Sence kar yağışı olsa nasıl olurdu burada?
Kar yağışı çok güzel olurdu gerçekten izlemesi.
Kışın yağıyor zaten.
Değil mi?
Galip ya zaten camı da çok büyük olduğu için çok güzel izlenir. Teknolojik bir şey olmadığı için güzel yani. En azından doğal ortam.
Bence de. Gördüğünüz gibi birçok yere de güzel masa yapmışlar. Şimdi burada semaverini veya termosunu getirip çay içilmez mi? Ya da şu karşı kayanın üzerinde. Şöyle sizin için hoplaya zıplaya bir geçeyim bakalım. Aşağı uçmadan. İşte şu açıdan görün bir de. Ama var ya, müthiş tehlike var. Yani bunu yapan usta artık nasıl bir cesarete sahipse çok da güzel yapmış. Eline emeğine sağlık. Emeği geçen herkesin. Adana Aladağlar'da çok güzel bir nokta. Yani yolu da çok güzel gördüğünüz gibi. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim. Hadi şimdi drone uçuşuna geçelim.
Five minutes later.
Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi etrafına hep oturma yerleri yapmışlar, sağ olsunlar. Drone ile ilgili teknik bir aksaklık çıktı. Bugün uçuramıyorum. Hayırlısı, bir dahaki sefere diyelim. Şimdilik bu görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum.
Buradan var ya, yağmuru da karı da o kadar güzel izlersin ki. Bak soba da yanında. Şunu yak. Otur buraya. Otur yağmurunu izle, karını izle. Yani hiçbir şey olmasın, bulut olsun sadece. O bile mükemmel izlenmez mi? Ya bayağı bir yükseklik var burada. Acaba kaç metre ki? Hiç bilmiyorum. Süper yer ya. Yukarısı da şu şekilde bu arada. Bir mutfak da yapmışlar. Lavabo da var. Hay hay. Gün batmadan da yavaş yavaş yola çıkmak lazım. Şimdi burada kamp planı yapmadım. Yapamadım daha doğrusu ekipmanlarımı. Neyse oraya karıştırmayayım. O yüzden güneş batmadan yola çıkmam lazım. Tarsus'a geri dönmem lazım. Evet. Başkanın çardağı bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi gayet görülmeye değer bir yer. Yolu da gayet güzel. Daha önce buraya yol yokmuş. Patikayla geliniyormuş. Bak adam buraya kadar yol açmış. Daha ne olsun. Manzarayı görmek için bence bahane bulmayın. Tabi isteyene, herkese şimdi bir şey diyemem. Görmek isteyen bahane bulmasın sadece. Bu arada buradan Aladağlar Belediye Başkanımıza tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum. Çok sağ olsun, böyle güzel bir değeri buraya katmış. Umarım farklı yerlerde farklı e, katma değerler de yaratırlar. Bu videoluk bu kadar diyorum. Ben şimdi dönüş yoluna başlıyorum. Artık kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada kanala abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz de bir like atmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.